Selam herkese. Bugün e, kanalımla ilgili bir bilgi vermek istiyorum size arkadaşlar. Önce e, şunu belirteyim. E, böyle üşütmüşüm, sesim bayağı bir kötü. Bir de Ramazanlık tabi. O yüzden kusura bakmayın. Sesim bayağı bir böyle bozuk. Evet arkadaşlar, bugün e, başlıktan da anlayacağınız gibi yani e, YouTube'dan ilk paramı kazandım. Ne kadar kazandım, ne kadar para elime geçti, ne kadar kesinti oldu, süreç nasıl ilerledi, ne kadar sürede kazandım ve bu parayı ne yaptım. Ee, bununla ilgili sizlere e, şöyle güzel bir bilgi vermek istiyorum. YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar da yani e, en azından küçük bir tüyo olursa, bir faydası olursa ne mutlu bana. Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk yıldır YouTube'dayım. Yani YouTube'a içerik üretiyorum. Ee, her zaman şunu söylemişimdir. Ee, keşke daha önceden başlasaydım. Yani üniversite yıllarında başlasaydım bu işe. Şu an çok farklı bir konumda olabilirdim. Ama e, bugüne nasipmiş diyelim. E, bugünlere nasipmiş. Öyle yapacak bir şey yok. Çok uzatmayayım arkadaşlar. YouTube'dan ne kadar para kazandım onu e, söyleyeyim. Yaklaşık e, bir yıllık uğraşın sonucunda biliyorsunuz ki bu bin abone dört bin saati falan doldurmanız gerekiyor. E, doldurduktan sonra işte e, aşamalar var. Onları da gerçekleştiriyorsunuz. Yaklaşık bu e, yedi sekiz ay sürdü. yedi sekiz ayda ne kadar kazandık? Ee, yani iki yüz, yani or, böyle hani küsuratlarını çok söylemek istemiyorum. iki yüz seksen dört lira gibi para yattı bana ilk etapta. Ee, bunun işte yüzde on beşi vergi dairesine kesiliyor. Devlete vergi olarak e, ödüyoruz. Ee, kırk iki lira gibi bir kesinti oldu işte yüzde on beş. Ee, bana işte yaklaşık iki yüz kırk lira civarında bir para geçti elime. Peki bu parayı ne yaptım? Ee, bu parayı e, şöyle söyleyeyim, yaklaşık on ay diyelim, işte dokuz ay, sekiz ay, on aylık emeğimin karşılığını. Yani nasıl harcadım, ne yaptım benim için çok önemliydi. Paranın miktarı değil, e, YouTube'dan kazandığım para çok önemliydi. Bu parayla bir güzel yemek yedim, onu söyleyeyim. E, yani şu anda Ramazan'dayız, kusura bakmayın. Ama yaptığımda söylemek istiyorum. Yani bir güzel yemek yedim o parayla. Sonra işte üstüne bir tatlı falan yedim. Yani o parayı bir güzel ezdim. Dediğim gibi paranın miktarı önemli değil. Önemli olan yani kazanıl, yani YouTube'dan kazanılmış olan bir para olmasıydı. Yani o parayı o şekilde bir güzel ezdim arkadaşlar. E, tabii ki çok bir para değil ama işte bir yemek yedik yani, hepsi o. Peki bu süreç nasıl gerçekleşiyor? Ee, ben yani iki bin on dört yılında televizyon sektörüne girmiştim. Üniversitede okurken son sene. Yani genelde hep e, kamera arkasındaydım. Hep böyle kurgudaydım. O yüzden kamera önünde olmayı yani e, çok sevmiyorum. Genelde kamera arkasında olmayı daha çok seviyorum. İnşallah ilerleyen günlerde de sizi çok güzel belgeseller bekliyor olacak. Bununla ilgili çok e, böyle düşüncelerim var. Yani inşallah gerçekleştiririm onu da.
Yollar da çok bozuk bu arada. Bazen böyle yavaşlamak zorunda falan kalıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, e, ilk etapta çok, e, tabi birazcık da YouTube'un acemiliği olduğumuz için e, çok fazla video paylaşmıyordum. Haftada bir video, bazen bir video bile, bir video bile paylaşmadığım haftalar oluyordu. O yüzden o bin abone ve dört bin saat birazcık gecikti. E, neyse o süreci de atlattık. E, dediğim gibi işte yedi sekiz ayda e, bin aboneye ulaştık. E, kısa bir süre sonra da dört bin saati doldurduk. E, bunları yaptıktan sonra kanalınızı parayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. E, kanalınızı parayı açtıktan sonra ise bazı adımlar var. E, yanlış hatırlamıyorsam üç tane adımdan oluşuyor. Bu üç adımı da gerçekleştirdikten sonra artık e, YouTube kanalınız e, parayı açılıyor ve e, videolarınızdaki reklamlardan artık para kazanıyorsunuz. Parayı açıyorsunuz e, videolarınızı. Daha sonra e, bir hesap oluşturuyorsunuz. Bu hesap e, şöyle söyleyeyim. Özel bir hesap oluyor. Hiçbir şekilde başka işlerde kullanmıyorsunuz. Sadece YouTube'dan yatan paralar e, bu hesapta işte birikiyor. Bir yere işte bir yerden size para kesinlikle gelmemeli. O I B A N hiçbir yerde kullanmayın. Bunu zaten e, bu adsense hesabını falan oluştururken işte e, bunu bir şekilde işte öğreneceksiniz. Şimdi ben de belirteyim buradan, aklınızda bulunsun. Evet, hesabı açtınız. Bankadan, herhangi bir bankadan bir hesap açtınız arkadaşlar. Bu hesap işte I B A N oraya giriyorsunuz. Ee, size bu kazanmış olduğunuz reklamlardan yani on dolar işte bugünün e, neye tekabül ediyor? İşte ortalama yüz doksan T L'ye falan tekabül ediyor. Şu an dolar tam olarak kaç lira bilmiyorum. Yani on dolar e, paranız biriktikten sonra o para e, sizin hesabınıza ilk başta da küçük bir e, para yatıyor. İşte on beş kuruş, on sekiz kuruş gibi. Bu miktarı sizden istiyorlar hesabınızı doğrulamanız için. Bunu doğruladıktan sonra o on dolar da işte e, hesabınıza yatması için sizin I B A N şey girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Pin kodu falan girmeniz gerekiyor. Pin kodu istiyorsunuz. Ben işte pin kodunu istedim. Bana işte yirmi beşinci günde falan geldi. Bayağı bir geç gelen arkadaşlar var. E, dört kere isteme hakkınız var. Dördüncüde de gelmezse manuel yapıyorsunuz. Bana gelen zarf birazcık yıpranmıştı. Ben de hatırası olsun diye tekrar istedim. E, pin kodu istedim gelmesine rağmen. Yani tabi orada girmemiştim. İstedim, ondan sonra girdim o pin kodunu. Bana ikinci zarf da geldi. O zarfı şu an saklıyorum. Onu böyle çerçeve yapacağım arkadaşlar. Böyle duvara asacağım. Her sabah kalktığımda onu görmek istiyorum yani. Çünkü o çerçeveye baktığım zaman işte evet bu benim YouTube. E, yani o emeğinizin karşılığı oluyor. Önemli bir adım yani, önemli bir dönüm noktası o pin kodunun gelmesi. Çünkü artık her şey bitmiş oluyor.
E, pin kodunu giriyorsunuz AdSense hesabınıza. Girdikten sonra artık hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Artık kanalınız paraya açık. Ne üretirseniz üretin, ne atarsanız atın, izlendikçe yani e, o video reklamlara kapalı olmadığı sürece ondan para kazanıyorsunuz. Evet, bir tane köpekçik var. Köpekçik çekil öte. Bir tane köpekçik yolu kapatmış deli domuz gibi. Gelenden gidenden ekmek istiyor galiba. Neyse, tekrar videoma dönelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi bazı kurallara da uymanız gerekiyor. YouTube'un artık iş ortağı olduğunuz için yani her attığınız şeyde YouTube size reklam koyacak, her yay, videonuzu yayınlayacak diye bir kaide yok. Sonuçta bu videolar çocuklar da izliyor. Her ne kadar paylaştığımız hani videolar çocuklar özel değil desek de çocuklar da izliyor. Yani uygun olmayan içeriklere tabii ki reklam konmuyor. Siz üretmiş olduğunuz uygun olan her içerik için yani içeriğe YouTube size reklam veriyor ve bu reklamlardan para kazanıyorsunuz. YouTube'un en güzel yanı şu, onu söyleyeyim. Mesela ben e, YouTube'a ilk videomu attığımda ikinci videomu attım, yani ilk başladığımda ikinci videomu attım. O ikinci videom e, şöyle söyleyeyim, e, henüz hala izleniyor ve hiçbir şey yapmıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Yaklaşık bir buçuk yıl önce bir video atmışım YouTube'a ve halen bir buçuk yıl geçmesine rağmen şu an mesela hiçbir şey yapmıyorum. Bakın oturuyorum, yatıyorum, geziyorum. Yani bana para kazandırıyor. Yani YouTube'un en güzel yanı bu. Yani işte attığınız yeter ki siz e, şöyle söyleyeyim, bayatlamayan videolar atın. Habercilikte de vardır işte bayat haber, bayatlamayan haber falan. Yani iletişim fakültesinde okuyanlar bu tabirleri çok iyi bilir. Videolarınızı da atarken bu şekilde atın. Bayatlamayan videolar atın. Yani videonuz bugün sadece izlenmemeli. Yani işte yarın da izlenmeli. İşte başka bir gün izlenmeli. Hatta on yıl sonra da izlensin. Çünkü bunlar biriktiği zaman böyle bir kar topu gibi. Yani üç oradan beş oradan size ciddi miktarda paralar geliyor. Dediğim gibi bir buçuk yıl önce bir video atmışım YouTube'a. Şu an bakın şu an geziyorum arabada. Ve o bana şu an para kazandırıyor. Videolarınızı atarken bu şekilde seçin. Yani böyle günübirlik değil. Dediğim gibi arkadaşlar, YouTube'un en güzel yanlarından birisi bu. Yani YouTube'a yeni başlayacak arkadaşlara tavsiyem, ilk videonuzu atmadan önce oturun böyle güzel bir e, kendi içinizde bir nasıl diyeyim bir toplantı yapın, bir analiz yapın. Evet, ben şu tarz videolar atacağım işte, hatta bayağı bir video çekin, hiç yayınlamadan çekin, biriktirin, haftada iki video, bir video, üç video, çok abartmadan, sürelerini çok abartmadan yapabileceğiniz en güzel şeyi yapın, çekin, atın. YouTube'a yeni başlayacak olan arkadaşlardan tavsiyem bu. Videolarım izlenmiyor diye hiçbir zaman dert etmeyin. Yani bir şekilde izlenir.
Yani analizlerinizi çok iyi yapın. Keşke ben e, üniversite yıllarında başlasaydım bu işe. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım sizler için de YouTube'a yeni başlayacak olan arkadaşlar için de güzel bir örnek olmuştur. Videolarım az izleniyor, işte dört bin saati dolduramam, bin aboneyi dolduramam gibi bir şeye kapılmayın. Tanıdığınız herkesi abone yapın kanalınıza. İşte sosyal medyada arkadaşınız olan herkese e, kanalınıza abone yapın arkadaşlar. Arkadaşlar işte sizden izlenmelerini rica edin, isteyin. Bir şekilde izleneceksiniz. Yani pes etmeyin. Yılmayın. Sabırlı olun diyorum. Evet, burada e, görüşürüz. Evet, benim yolculuğun sonu geldi. Videomun da sonuna gelmiş oluyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. İnşallah güzel bir video olmuştur sizler için. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.